Namlunun ucundaki mermi kadar sabırsız, tetikteki parmak kadar sağlamdır yüreğimiz. Kim için yandığınızı bilmiyorum ama buram buram kahpelik kokuyorsunuz.
Bu düzen değişecek. Ya bize uyacaksınız.
Sına gidecekse bırak gitsin. Kendisi kaybetsin. Bir gün geri dönerse sakın affetme. Yaşarken ölmeyi o da öğrensin. Hadi eyvallah.
Ee, abla şimdi Allah var yani bu cinayet gerçekleştiği hepimiz şok olduk. Ben de şok oldum. Ee, sebebinin saptırılmaya çalışıldığını anladık biz. Biz bu cinayet bunda emin olabilirsin yani.
Affetme. Yaşarken ölmeyi o da öğrensin. Hadi eyvallah. Bizimle oyun oynamak asayişe borç alıp şeytanla kumar oynamaya benzer.
Çocuklar hiç kendisine dayanamıyor.
yirmi iki yaş.
Dört beş gündür geliver gidiver babam yok.
Kimse sahibine güvenip yapmasın.
L. L tipinde, hatta karantina koğuşunda. Emirhan Nur'un özellikle şu zamana dek en ufak bir karakolluk bir meselesi dahi olmamıştır, olacak bir insan da değildir. Hatta biz beş Mayıs günü bu olay gerçekleştiğinde şok olduk. Yani bu olayın gerçekleşmesine bir ihtimal dahi veremiyorduk. İlk etapta e, gelen bilgiler her ne kadar gerçeğe yansıtmasın da sonradan bizim öğrendiğimiz ve haricen bildiğimiz kadarıyla e, Emirhan bir TikTok fenomenidir. TikTok fenomeni olduğu için ciddi bir geliri olan bir şahıstır. E, sosyal medya geliri açısından konuşuyorum. Ve Emirhan'ın özellikle eşine atılan tehdit mesajları ve Emirhan'a yönelik yapılan tehditlerden dolayı biz şunu öğrendik ki Emirhan'ın bir nevi gelirinden faydalanmaya çalışma durumu varmış meğer. Ardından cinayetin gerçekleştiği yer ve cinayetin gerçekleşme şekline de baktığımızda büyük bir titizlikle ve organize bir şekilde Emirhan'ın öldürüldüğünü öğrendik. Çünkü e, özellikle cinayetin gerçekleştiği yer bakılınca hiçbir mobese kamerasının görmeyeceği, hiçbir surette önceden tespitinin yapılamayacağı, Keleş diye tabir edilen A K kırk yedi isimli Kalaşnikov silahlarıyla taranmak suretiyle Emirhan'ın bulunduğu yere bir başkasının tahmin etme imkanı dahi olmadan zanlıların gelerek Emirhan'ı adeta taramak suretiyle feci bir şekilde öldür-, öldürdüklerini gördük. Sonradan Emirhan'ın yanında o gün bağ evinde bulunan Fehime isimli şahsın tutuklanması ve Fehime'nin beyanından da hareketle Fehime'nin abisi, Kuzenleri olay yerinde oldu ve beraber kaçtıkları ve hatta Fehime'yi de kaçırdıklarını öğrendik ve gördük ve şunu anladık ki ve Fehime'nin de telefonunun içerisindeki verilerin de temizlenmiş olduğunu da bir arada değerlendirilince adeta organize bir şekilde Fehime tarafından çağrılmakla beraber keleş mermileriyle Emirhan taranarak feci bir şekilde öldürülerek ve kaçarak adeta bu cinayet gerçekleşmiştir. Olayın hemen akabinde gözaltına alınan Fehime isimli şahıs tutuklanmıştır. Fakat Fehime'nin de beyanında geçen ve titizlikle yürütülen soruşturma akabinde tespiti yapılan e, şüphelilerin şu an yakalaması mümkün olmamıştır. Kolluk ve e, savcılık çok titizlikle çalışmaktadır. Yine söylüyorum, gizli kararı olduğu için söyleyemeyiz. Fakat şunu söylemek istiyorum. Haricen öğrendiğimiz bilgileri biz anlık ve dakikasında hem savcılıkla hem kollukla paylaşmaktayız. Çünkü şu an zanlıların Suriye kaçma ihtimali ve endişesi üzerine duruluyor. Alınan bilgiler de zanlıların hareket tarzlarını doğrulamakta, doğrulamaktadır. Çünkü zanlıların bugün veya bundan önceki hareketleriyle belki kaçtılar veya kaçacaklar. Fakat kolluğun titiz çalışması neticesinde kaçmadıklarını biz biliyoruz. Ve inşallah kolluğun bu titiz çalışması neticesinde kaçamadan yakalanacaklardır.
Emirhan evliydi, üç tane çocuğu vardı. Biri dört, e, üç buçuk yaşında. Biri de bir buçuk yaşında. Ailesiyle çok mutluydu. Bir problem, bir sorun filan yokturdu yani. Çok iyi geçindik. Neden olduysa bazen işte bak evine gidip geldi, bir iki kere bundan önce hırsızlığa filan da gidip girdiler. Evini barkını her yerini kırdılar. Daha duvarın üzerine de küfürlü kelime yazmışlardı. Çocuklar küçük, her gün bana mesela babam nerede, ben de işe gitmiş diyorum. Şimdi gelir diyorum. Dayanmıyorlar hepsi. Bir yanda yani ağlıyorlar yani. Eşi zaten kafayı yemiş. Hı hı. Benim ilk göz ağrımdı. Her şeyimi onunla yani arkadaş gibiydik. Evladım da ama babası da olmadığı için arkadaş gibiydik yani. Her şeyimizi birbirimize anlatıyorduk yani. Emirhan hiç öyle bir çocuk değil yani. Ya bizim şimdiye kadar herhangi bir düşmanımız yok. Bir kimsemiz yok yani. Herkesten bizi kendi kalbimiz gibi zannediyoruz. O kız istedi tabii onun için demiş, ailem bana şiddet vuruyor dedi. Ben öldürecek, ben az götür bir iki gün kalayım. Başka yer, ben yani sana sığınırım. Emirhan da bırakıyor geliyor. Emirhan bile ondan sonra hiç adımını oraya atmıyor. Sadece o öleceği gün Emirhan çağırıyor. Önce Allah'a güveniyorum, sonra adalete güveniyorum. Üç tane çocuğu var, annesi var. Kanını yerde bırakmasınlar.